Gürbüz'e inat, zamana karşı yarışıyoruz. Üzüldüm, keşke altı verseydim. Çok pişman oldum altı vermediğimi.
Kendisi iki gündür gününü oynuyor ama ben bugün ona oyun nasıl oynanır göstereceğim.
Komşuya gidiyoruz. Mikserim bozuldu. Koş Gürbüz, koş koş koş.
Kuş sütüyle pişmiş bonfile koysa da önüme ona puanım çok zor olacak.
İnanmıyorum. Ben salça diye aldım. Of, ne yapacağım ya? Niye bu böyle çıktı şimdi ya? Yapamıyorum Gürbüz. Çok gerildim, yapamıyorum. Yapamıyorum, gerçekten yapamıyorum ya.
Yaptınız mı siz daha önce bu yemeği?
Yaptım. Herkes çok beğendi.
Hmm, anladım.
Ay işte böylesiniz abi siz, böylesiniz.
Karşınızda sizin abiniz de yok, arkadaşınız da yok. Dikkat edin.
Vallahi bugün herkes şişmiş şişmiş. Ben de patlayacak kabarmaya gelmişler.
Benden copy paste yapmış, üstüne mantarı sıkıştırmış.
İçerisindeki sebzeler kendini imha etmiş.
Yani yaptığınız yorumların benim gözümde bir oluru yok.
Hiçbiri olmamıştı.
Mamıştı.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.